Pis askerler, haydutlar ve kafatası avcılarıyla dolu, tamam mı? Henüz kurtulamadık.
Haklısın. Bir parça
Hayır, meyve falan.
Peki herkes bu oynanan oyunun bilincindeyse bu gizlilik neden? Yani CIA de öğrense ne çıkar ki? Gök tepemize mi iner?
Değil mi? <laughs> Bu bitli çakmak taşına mı? Seni dolandırmışlar dostum. İnanabiliyor musun? Bunlara karşın bir inek.
Beni duyuyor musun? Billy, cevap verin. Beni duyuyor musunuz? Cevap verin.
Biliyor musun? Küçükken bazı şeyler çalardım. Yani rüzgar topu, model uçak falan gibi şeyler. Ayrıca içki içmek için de sahte kimlik...
Vermelisin. Beni duydun mu Jack?
Yine mi istakoz? Tamam, eğer akşama sağ çıkarsam yerim istakozu.
Güzel güzel bildiririm.
Bile burada bir kafatası avcısına dönüşebiliyor. Çünkü hepsi de bir facia görmek istiyorlar. Tabii bu da doktorlara iş çıkarıyor.
Zaten doktorlar da 2 milyon...
Don't tell your mama.